Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlere muhaber, mubar, ah konuşamadım. Muhallebili kadayıf tatlısı yapacağız. Malzememiz üç yüz elli gram kadayıfımız, yüz yirmi beş gram tereyağımız, bir bardak su bardağı şekerimiz, bir su bardağı da cevizimiz var. İlk başta yüz yirmi beş gram tereyağımızı eriteceğiz. Ondan sonra kadayıfımızı atıp sonra şekerimizi koyup iyice kavuracağım arkadaşlar kadayıfı. Evet arkadaşlar, yağımız eridi. Şimdi kadayıfımı koyuyorum. Şekerimi koyuyorum. İyice kavuracağız arkadaşlar. Normalde kavrulmuş satılıyor arkadaşlar kadayıf. Ama böyle daha lezzetli oluyor. Onda sadece zamandan kazanıyorsunuz. Buradan biraz uğraştırıyor. Evet arkadaşlar, şimdi cevizimi atıyorum. Gördüğünüz gibi iyice kavruldu. Cevizimizi en son atıyorum çünkü acımasın diye arkadaşlar. Biraz daha kavrulduktan sonra soğumayı bırak, bırakacağım. O arada da muhallebisini hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi muhallebimizi hazırlayacağız. Bir, bir litre sütümüz var. dört yemek kaşığı unumuz, üç <laughs> kaşık nişasta, nişastamız, bir bardak şekerimiz, bir paket vanilimiz. Soğuyunca da kremamızı çırpacağız. İlk önce böyle çırpacağım topaklanmaması için. Şimdi nişastamı döküyorum. Şimdi unumu döküyorum.
En son iyice çırptıktan sonra arkadaşlar ocağa alacağız. Evet arkadaşlar, kıvamı aldı. Şimdi soğumaya bıra- bırakacağım. Soğuduktan sonra kremamı çırpacağım. Evet arkadaşlar, kadayıfımı koydum, iyice üstüne kaşıkla bastırdım. Şimdi muhallebimi döküyorum. Evet arkadaşlar, muhallebimi yaydım iyice. Şimdi üstüne kadayıfımızı sereceğiz. Evet arkadaşlar, kadayıflı muhallebimiz, tatlımız hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Ta- bir tadımlık göstereceğim size. Porsiyonluk göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kadayıfımı da döküyorum. Soğumasını beklemeden sizin için tadacağım. Enfes olmuş, elime sağlık. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.